Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Yürü yürü. İşte su içiyor. Gelme gelme. Böyle güvercinlere bundan vereceğim. Haftada bir veriyorum ben böyle. Bazen de yemin içine karıştırıyorum. İlk önce bunlara vereyim. Hayır. Al al. Al. Döktük yere. Hı hı. Sıkmış hayvan. Açtı ya. Yavrularımız orada. Hemen yan koyayım da. Anne burayı. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bir yavruyu göstereyim size. Şöyle bakın, gözleri açılmaya başlamış. Şöyle bakın, tospin. O yumurta gitmiş artık. Onlara da attım arkadaşlar. Bunlar konduruyor arkadaşlar. Bacaya konduruyorlar. Aha, yine o. Yamuğun üstüne ne koydum kuşu. Lan. Allah, kuşlara bak.
Yok. Al ister geç. İster şey yap. Biraz daha şey. Ne yaparsan yap bu arada. Çekil, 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 çekil. Çekil vereceğiz ya, çekil. Dur, dur. Buraya hünkârlar tüy topluyor. Gayet sıcak yumurtalar. Ama buz gibi bu yumurtalar. Dönekler de kalktı yumurtada. Kırılmaya başlamış yumurta. Aslında bunu şuraya koyayım, onlar yatsın onun üstüne. Onlar da buz gibi. Açlar ya, bakmamışlar. Hemen 2 dakika şunları kontrol edin. Sizler dolusunuz. Gideyim. Şu tane yumurtasına bakayım. Dün de donmuş yavru ya neredeyse. Ama sırayla döne yumurtası. İnşallah çıkar ya yumurta. Çok istiyorum onun çıkmasını. Burada kuşlarımızı da verdik. Şöyle de tutayım. Dur bakayım kamera. Flash falan nerede ya? Bakın arkadaşlar. Bunlar yumurtaya yatan kuşun dışkıları. Büyük büyük bakın. Bunlar normal kuşun dışkısı. Bu farklı bakın. Şuna bakın. Bu daha hiç yumurtlamamış bu kuşun dışkısı. Yani genç yavru kuş. Yan taraftaki yavrular. Ya da erkekler böyle yumurtlar. Yumurta yatmazsa.
Bu iki sıpa yumurtalarına yatmadı. Eşek. Bakın şu sağlıksız dışkı arkadaşlar. Yeşil. Hangi kuşumuz yumurtası? O kuş yok artık. Gitti. Bakın şöyle kahverengi. Bakın bu yeşildi. Nerede lan kamera? Bu yeşil dışkı pis dışkı. Burada kahverengi dışkı temiz olan dışkı. Bu da temiz. Şuradan tutuyorum. Aradaki farkı görün. Abi sen yiyebiliyor musun lan? Dur bak, dur, dur, dur. Ama sen hiç yiyememişsin ki manyak. Boşa mı vuruyorsun sen böyle? Hiç yememiş. Kümesi de temizledik arkadaşlar bir önceki öteki kanalda temizledik biz kümesi. Farklı video. Kümesleri temizledik. O video farklı kanalda. Geç önüne, geç. Yürü. Geç. Geç. Yürü. Geç, geç. Yürü. Bıldırcınlar burada soruyor. Gelemezsin. Kapalıyız. Yürü. Seni döverim ha. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bye.